Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ligin ilk haftasında konuk olduğu Ofspor'u iki sıfır mağlup etti. Şimdi sizleri maç özetiyle baş başa bırakıyoruz.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ligin ilk haftasında deplasmanda Ofspor'u iki sıfır mağlup etti. Maçın geniş özetini ekranlarınıza getiriyoruz.
Arkadaşların dağılımına baktı. Bıraktı Yusuf'a. Yusuf. Tekrar Ömürcan'a. Ömürcan ayağından birazcık açtı fazla. Serhat araya girdi. Bir anda tehlike pozisyonu olabilirdi. Önde baskıya devam ediyor Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi. Kaptan Serhat. Tekrar topla buluştu. Serhat geriye çıkardı. Abdülkadir vurdu kaleci. Atak devam edecek. Kovalayan isim Uğur. Uğur. Uğur döndü. Etrafında geriye bıraktı. Abdülkadir kontrol etti. Geriye bıraktı Metin. Devam ediyor atak Serhat. Vurdu savunma. Baskı var. Karşılaşmada atak devam edecek. Metin Sevinç'in önde baskısı. Kaptan Serhat yine önde baskı yaptı. Abdülkadir şimdi kontrol etti. Yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi devam dedi ama baskı devam ediyor. Uğur kontrol etti. Uğur yerde kaldı. Geri pas. Atak devam edecek. Baskı devam ediyor. Ufuk. Vuruş. Uğur'dan ama istediği vuruş olmadı. Tekrar Uğur savunma arkasına doğru bir top. Kafa vuruşu son anda Mithat. Mithat topu kornere gönderdi. İlk yarı sıfır sıfır sona erdi ikinci yarı. Yine önde baskısı var. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedinin Ufuk. Araya oynadı Abdülkadir. Şimdi bıraktı Uğur'a. Uğur. Baktı kaleye. Aşırtma bir vuruş, mükemmel bir gol. bir sıfır öne geçti Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi. Uğur Ayhan'ın Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi formasıyla resmi maçta ilk golü. Taraftarına gidiyor. Taraftarıyla golün sevincini paylaşıyor. Bakın bir kez daha izliyoruz. Usta bir vuruş ve güzel bir gol. Uğur baktı, vurdu ve bir sıfır öne geçirdi takımını. Uzaklardan bir vuruş. Ömürcan'ın kontrolünde out. Karşılaşmada en tehlikeli atak Ofspor adına. Uğur plase bir vuruş, top yandan out'a çıktı. Ofspor savunması pasta çıkmak istedi. Serhat çevirdi. Şimdi Abdülkadir.
Cevatcan sol tarafta Metin kontrol etti. Metin sol ayağını aldı. Metin baktı, vurdu. Top ağlarda gol, iki sıfır. Metin bıraktığı yerden devam ediyor gollerine. Bakın bir kez daha izliyoruz. Kalecinin uzanamayacağı bir köşeye. Ustaca bir vuruş Metin'den ve durum iki sıfır oldu deplasmanda. Yine baskı var. Burak bu dakikalarda oyunda. Yine kaptan Serhat. Uzaklardan vurdu yerden. Top az farkla avuta çıktı. Ve mücadelede son düdük geldi. Ligin ilk yarısında, ilk maçında Ofspor deplasmanında kazanan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi oldu.
elli iki Orduspor lige galibiyette başladı. Mor Beyazlar evinde konuk etti. Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u bir sıfır mağlup etti.
elli iki Orduspor sezonun ilk maçında konuk ettiği Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u bir sıfır mağlup ederek lige galibiyetle başladı. Üçüncülük birinci grup ekibi elli iki Orduspor sezonun ilk maçında konuk ettiği Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u bir sıfır mağlup ederek lige galibiyetle başladı. Altaş T V'den canlı yayınlanan mücadelenin özetiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Samet. Sinan şimdi göğsüne kontrol etti, bıraktı. Sol taraftan geçti Sinan. Ceza dışına yaklaştı Sinan. Yaptı arka direğe doğru ortasını. Dışarıya oynadı. Ters bir vuruş. Korner. Elle oynama beklentileri içinde ama bakın Sinan'ın ortası Sefa. Batuhan oynamak istedi. Adem topu dışarıya gönderdi. Sol taraftan yine hücuma katılan Sinan. Sinan bıraktı Nevzat'a. Nevzat yerden yaptı ortasını. Bomboş pozisyon, Batuhan vurdu üstten out. Murat indirdi. Tehlikeli bir pozisyon. Vuruş. Top direkten geri geldi. İkinci hamle. Taha. O da birazcık gerilere kadar geldi. Sergen. Aman orada dikkat. Taha. Yerinde bir müdahale. Bir anlık. Bir anlık hani ne derler boşluk. Sefa yaptı ortaya arkaya doğru. Samet kafayı vurdu, top dışarıda. Orada Batuhan yerde kaldı. Adem de centilmence topu dışarı atmak istedi ama rakibin suratına gelen bir top. Yaptı ortasını. Batuhan sıyrıldı. Batuhan yerde kaldı. Devam dedi. Batuhan yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi devam dedi. Kornerden önce gösterelim arkadaşlar pozisyonu. Tabii ki bizler gördük ama karar Doğu Yılmaz'ın. Batuhan çok iyi çekti topu. Bakın bir kez daha izleyeceğiz. Bakın bu pozisyon.
Savunma. Metan sarı kart gördü. Çabuk kullandı. elli iki Orduspor ama buraya tekrar devam edecek. Şimdi Özgen az önce sol taraftaydı. Şimdi içeride. Özgen yaptı ortayı. Nevzat kafayı vurdu, top ağlarda gol! Kaptan Nevzat ama Özgen'in pası da bir o kadar güzeldi. Kaptan Nevzat Ordu'da ilk golünü yaptı ve tribünleri bütün herkesi ayağa kaldırdı. Nevzat'ın golü ama Özgen'in asisti de bir o kadar güzeldi. Şimdi bir kez ekrana gelecek görüntü. Bakın bu orta Nevzat. Şimdi bıraktı. Seydi karşıladı. Plase bir vuruş. Top bakıyoruz, müdahale var mı? Out. Nevzat sakin diyor arkadaşlarına. Batuhan Aktaş girecek oyuna. Bu arada Samet çevirdi arkaya. Boş pozisyon. Nazmi Can, top dışarıda. Anıl'ın içeriye çevirdi top. Kafa vuruşu. Yavaş oldu kafa vuruşu. Yüreklerimizin hani ağza geldiği, ağzımıza geldiği bir pozisyon bu. Daha ileride bir tek Batuhan var. Batuhan'a doğru bir top ve son düdük geldi.
Şimdi maç sonuna gidiyor. elli iki Orduspor Teknik Direktörü Hasan Erkin Şimşir ve oyuncuların görüşlerini ekranlara getiriyoruz.
elli iki Orduspor Teknik Direktörü Hasan Erkin Şimşir ve oyuncular ilk maçı kazandıkları için mutlu olduklarını ifade etti.
Ligin ilk maçını içeride başlamayı avantaja çevirmek istiyorduk. E, ligin ilk maçları herkes dediği gibi e, zor denir. Biz de zor olacağını biliyorduk. İlk maçlar her zaman zordur. Galibiyetle e, bitirmek bizim için hem moral hem diğer maçlar için iyi görüntüler vardı yani.
Ya artık klasikleşti ama aslında ilk maçlar zor olur derler ya. Ee, evet üç puan önemliydi bizim için, lige iyi başlamamız için. Yeni bir takım kuruldu. Ee, bir sıfır yendik ama aslında skora çok sevinemedik. Ee, çünkü sahada çok da isteklerimizi yapamadık. Yani gelen taraftarımıza daha iyi bir oyun e, izlettirmek isterdik. Pozisyon açısından pozisyonumuz var mı? Var. Ee, rakibine bir tane direkten dönen topu var. Ee, daha üstün oynayan taraf bizdik ama dediğim gibi e, rakip de e, işin açıkçası çok kapandı. E, aşmak için çok çaba sarf ettik ve tabii havada e, nem de bizi çok etkiledi. Son e, dakikalara çok yorulduk. E, bir de tabii ki gol attıktan sonra da biraz e, skoru koruma içgüdüsüyle biraz geri çekildik. Zor bir maç oldu ama dediğiniz gibi önemli olan üç puanla başlamaktı. E, ilerleyen haftalarda daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
İlk maçın zorlu geçeceğini biliyorduk. Havanın da neminden dolayı. Rabbimin izniyle iyi oyunla, galibiyetle, skoru alarak evimize bir haftamıza inşallah mutlu başlayacağız.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.